Sevgili takipçilerimiz, şimdi size tanıtacağımız ürün Hitit yatak örtüsü. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, ürünümüz pamuk saten karışımı kumaştan, kendi üzerinden bakın desenli, motifli, kapitoneli, gayet şık bir tasarım ürün. Ürünümüz 4 parçadan oluşuyor. 2 adet yastık kılıfımız var 50-70 santim ebatlarında. Bir adet de normal süs kırlentimiz var. Hemen yine yastık kılıflarının kenarında Fransız güpür danteline ve onların üzerinde yer alan incilere dikkat çekmek istiyorum. Gayet şık, gösterişli bir ürün olmuş. Hemen etek kısmındaki Fransız güpür dantellerini de göstermek istiyorum. Üç bir tarafıyla çevrili, gayet şık bir ürün. Yatağımızın üzerinde görmüş olduğunuz rengi krem rengi. Bir de hemen size burada yer alan şöyle göstermek istiyorum. Pudra rengi ve şöyle cappuccino rengi var. Yakından göstereyim. Bakın. Harika, şık ürünler. Gayet gösterişli duruyor. Evet sevgili takipçilerimiz. Ürünümüzü beğendiysek eğer her zamanki gibi ne yapıyoruz? DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyarı.com adresinden Hitit yatak örtüsünden sipariş verebilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.